Netanyahu'nun ziyaretine. Bugün Beyaz Saray'da Başkan Biden'la görüştü. Yaklaşık bir 40-45 dakika sonra da Harris'le, Başkan Yardımcısı Harris'le görüşecek. Beyaz Saray'a gidelim. Begüm Dönmez Ersöz bizi bekliyor. Begüm, bu süre zarfında dördüncü konuşmasını yaptı kongrede ve Biden'la da görüştü Netanyahu. Ne konuştu iki lider? Verilen mesajlar neler? Bir de Kamala Harris görüşmesine ilişkin notlar nasıl?
Serdar, Biden ve Netanyahu arasında bugünkü görüşme Biden'ın Hamas'ın İsrail'e yönelik 7 Ekim'deki saldırısından sonra İsrail'e ziyaretinden sonraki ilk yüz yüze görüşmesi. Ve Oval Ofis'e Netanyahu'yu Oval Ofis'te karşılarken ABD Başkanı Joe Biden konuşacak çok fazla konu var dedi. Ve Netanyahu da Joe Biden'a 50 yıllık kamu hizmeti, yani siyasi kariyerine atıfta bulunarak Biden'ın teşekkür etti ve İsrail devletine verdiği destekten dolayı da teşekkür etti. Biden ve Netanyahu bugünkü ikili görüşmenin ardından bir de hala Hamas'ın elinde bulunan rehinelerin aileleriyle de bir araya geldiler. Biden-Netanyahu görüşmesinin aslında şöyle birkaç madde şeklinde sıralarsak Amerikalı bir yetkili dün biraz ön izlemesini vermişti görüşmenin. Birincisi İsrail'in güvenliğine yönelik sarsılmaz destek, ikincisi İran ve İran bağlantılı tehditlere karşı destek, İsrail'in savunmasının sağlanmasına yönelik çabalar ve bir de bölgede daha geniş bir entegrasyon. Bunun dışında da yine tabii ki ateşkes ve rehine meseleleri, rehine anlaşması. Joe Biden Netanyahu ile yaptığı görüşmede ateşkes anlaşmasına bir an önce varılması konusunda baskı uyguladığı anlaşılıyor biraz daha. Amerikalı yetkililer biraz önce Beyaz Saray'da düzenlenen basın toplantısında, briefingde Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby bir açıklama yaptı. Anlaşmaya yakın olunduğunu ama her iki tarafında taviz vermesi gereken bazı konular olduğunu söyledi. Amerikalı yetkililer şunu söylüyorlar, bir ay öncesine kıyasla biraz daha farklı bir noktada olunduğunu ifade ediyorlar. Bugün İsrail Başbakanı Netanyahu Biden'la görüşmesinden sonra Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le de ayrı olarak bir araya gelecek ve bu görüşme bize aslında Demokrat Parti'nin başkan adaylığına doğru ilerleyen Kamala Harris'in İsrail ve Orta Doğu politikası konusunda da nasıl bir çizgide ilerleyebileceğine ilişkin bir ipucu verebilir. Bu açıdan önemli denilebilir bu görüşme. Ama Amerikalı bir yetkili, uluslararası haber ajanslarına yansıyan haberlere baktığımızda bu görüşmede, bu toplantıda Biden yönetiminin çizgisinde ilerlemesi bekleniyor. Yani bir yandan İsrail'in kendini savunma hakkına destek verirken diğer yandan da Filistinlilerin içinde bulunduğu durumu da vurgulaması planlanıyor anladığımız kadarıyla. Bir diğer görüşmesi daha olacak tabii İsrail Başbakanı Netanyahu'nun. O da yarın Cuma günü Florida'da Cumhuriyetçi eski başkan, Cumhuriyetçi Parti'nin 2024 başkan adayı Donald Trump. Donald Trump da Netanyahu'yla görüşmesinden bir gün önce yaptığı açıklamada Hamas'la savaşın bir an önce sonlandırılması çağrısında bulundu. Rehinelerin hemen geri getirilmesi, bir an önce geri getirilmesi çağrısında bulundu ve İsrail'in de bu halkla ilişkiler meselesini daha iyi yönetmesi gerektiği mesajını verdi. Benzer ifadeleri birkaç ay önceki açıklamasında da kullanmıştı Donald Trump. Bakalım şimdi hem Netanyahu'nun Kamala Harris'le yapacağı görüşme hem de Biden'la yapmış olduğu görüşmenin ardından Beyaz Saray'dan başka ayrıntılı açıklama gelirse onları da yine aktarırız diyelim.